Ben şapkamın artırmalarını bitirdim hanımlar. Şöyle bir ölçü vereyim size. Bakın şöyle de tutabilirsiniz düz bir şekilde. Şöyle ölçünce on beş buçuk, bu şekilde üçgen olarak ölçersek on dokuz santim. Dilerseniz daha büyük yapmak istiyorsanız artırmalara devam edeceksiniz. İstediğiniz büyüklükten sonra kesmelere başlayacaksınız. Daha küçük yapmak isterseniz yani artırmaları daha az yapacaksınız. Mesela şu sırada bırakabilirsiniz. Ya da bebeğinizin kafasının boyuna göre dilediğiniz boyda yapabilirsiniz. Şimdi iki sıra artırma yapmadan düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Yine sıra sonunda bir zincirimizi çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Yine burada bakın bağcığımızın devamı, kenar lastiğimiz dört tane kaydırma şeklinde. Şapkamızın ön tarafında altı tane kaydırma devam edecek. Hemen zincirimi çektim. Yine örgümün arka kanatlarından dört tane kaydırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Burayı tekrar hemen işaretliyorum. Evet. Diğer tarafları yine arka loblardan sık iğne olarak devam ediyorum. Örgümüz aynen devam ediyor fakat iki sıra artırma yapmadan öreceğiz. Daha sonra kesmelerimize başlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi büyük yapmak isterseniz artırmalara istediğiniz kadar devam edebilirsiniz. Şapkamızda dikiş yoktur. Tek parça olarak örülüyor. O yüzden örmesi gayet kolay. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde ilmek belirleyicimin olduğu yere kadar sık iğne örüyorum. Hep arka kanatlardan örüyoruz. Örgümüz bitene kadar bu şekilde devam edecek.
Dediğim gibi örgüyü gayet elinizi gevşek tutarak örerseniz hem örmeniz kolaylaşır hem de yumuşak bir örgü elde etmiş olursunuz. Evet. Bakın burası artırma yeri. Artırma yapmayacağım. Hemen tekrar işaretleyicimi ördükten sonra yerine takıyorum. Burayı kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü burada eksiltmeler yapacağız. Artırma yapmadan yine bu arayı da sık iğne olarak devam ediyorum. İlmek belirleyicimin olduğu yere kadar sık iğne olarak düz bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Artırmalarımız bitti. Şapkamızda artık kesmelere başlayacağız. Evet. Evet. İlmek belirleyicimin olduğu yere geldim. Bakın burası kenar lastiğimiz, şapkamızın ön tarafı. Orayı kaydırma olarak devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Burada altı tane ilmeğim var. Kaydırma olarak örüyorum. altı. Hemen bir zincir çekiyorum. Örgümü çevirip yine altı tane ilmeğimi kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı ve son ilmeğimi de örüyorum. Hemen belirleyicimi tekrar yerine takıyorum. Bu arayı yine sık iğne olarak artırma yerine kadar örüyorum arkadaşlar. Düz bir şekilde örgümün arka kanatlarından düz bir şekilde devam edeceğim.
Bu ikinci sıramız oldu. Düz bir şekilde artırma yapmadan örüyoruz. Artırmalarımız bittikten sonra iki sıra. Daha sonra kesmelerimizi yapacağız. Evet. Sık iğne olarak. Evet. Artırma yerine geldim. Çıkarıyorum. Hemen bir sık iğnemi örüp tekrar belirleyicimi yerine takıyorum. Artırma yapmadık. Evet. Sıra sonuna kadar aradaki ilmeklerimi sık iğne olarak örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar düz bir şekilde şu ilmek belirleyicimize kadar örelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. İlmek belirleyicimi çıkarıyorum. Yine buradaki dört ilmeğimi kaydırma şeklinde örüyorum. Evet. Hemen bir zincirimi çekiyorum. Örgümün arka tarafına çek, e, çevirip devam ediyorum. Yine dört ilmeğim var. Kaydırma olarak bir, iki, burayı lastik olarak düşünelim. üç, dört. Evet. Hemen işaretleyicimi takıyorum. Evet, artık kesmelere başlayacağız arkadaşlar. İki sıra düzümüzü ördük. Şimdi yine aradaki ilmeklerimi sık iğne olarak örüyorum. Yine artırma yerine gelene kadar hiçbir işlem yapmıyoruz. Düz olarak sık iğne şeklinde örüyoruz. Artırmaları yaptığımız yerde yine eksiltmelerimizi yapacağız. Hep aynı noktada. O yüzden o işaretleyicimiz hep orada örgümüz bitene kadar kalacak. Evet, düz bir şekilde sık iğnelerimi örüyorum.
Evet. Bakın ilmek belirleyicime bir ilmek kaldı. Buna bir ilmek kalınca artık burada kesmeye başlıyoruz arkadaşlar. Yine bunu şöyle arkadan alıyorum. Tığımda bekletiyorum. Bakın zaten tığımda bir ilmek vardı. Bunu da bekletiyorum. Burayı çıkarıyorum. Buradan da bir ilmek alıyorum. Yine şöyle geçirip bunu da tığımda bekletiyorum. Bir sonraki ilmeği de aynen alıyorum. Şöyle bekletiyorum. Şu an dört tane ilmek var tığımda. Hepsini birden alıp çekiyorum arkadaşlar. Şimdi buraya ilmek belirleyicimi takıyorum. Kesmelerimizi bu şekilde yapacağız. Şimdi bir tane eksiltme yapmış olduk. Daha sonra sıradan yine aynı şekilde örgümü nasıl örüyorsam, yani burayı sık iğne olarak örüyorum. Sık iğne şeklinde köşeye gelene kadar örüyorum. Eksiltmelerimizi bu şekilde yapacağız. Örgümüzün sonuna gelene kadar tamamen sık iğne olarak araları örüyoruz. Köşelerde lastiklerimiz var. dört tane bağcığımızın olduğu yerde, altı ilmek de diğer şapkamızın ön tarafında. Oraları kaydırma olarak devam edeceğiz. Örgümüz bitene kadar. Yani sadece örgümüzde kesme olarak değişiklik yapmış oluyoruz. Şimdi şapkamız toparlanmaya başlayacak. Evet. İlmek belirleyicimin olduğu yere geldim. Hemen çıkarıyorum. Buradaki altı ilmeğimi bakın kaydırma olarak örüyorum arkadaşlar. Ki zaten sıra sonuna kadar kaydırma şeklinde devam edeceğiz. Evet, son ilmeğimi de örüyorum. Hemen bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Yine burada kaydırmalarımı yapıyorum.
iki, üç, dört, beş, altı tane kaydırmamı yapıp tekrar ilmek belirleyicimi takıyorum. Yine bu aradaki ilmeklerimi sık iğne olarak örüyorum. İlmek belirleyicime bir ilmek kalana kadar düz bir şekilde sık iğne olarak örgüme devam ediyorum. Bütün ilmeklerimi sık iğne olarak örüyorum arkadaşlar. Evet. Bakın belirleyicime bir ilmek kaldı. Burada yine eksiltme yapacağım. İşaretleyicimi çıkarıyorum. Hemen örgümün arka lobundan alıyorum. İlmeğimi geçiriyorum tığımı, bekletiyorum tığımda. Yanındakinden de yine geçirip bekletiyorum. Bir sonrakinden toplam dört ilmek var. Şimdi hepsini birden çekiyorum ve bir eksiltme yapmış oluyorum. Yine buraya belirleyicimi takıyorum. Bakın şapkamız bu şekilde arkaya doğru kıvrılmaya başladı arkadaşlar. Şapkamızda eksiltmelerimizi yapmaya başladık. Aynen yine bu şekilde kalan ilmekleri sık iğne olarak örüyorum. Evet, eksiltmelerimizi bu şekilde devam edeceğiz. Bu aradaki bütün ilmeklerimiz bitene kadar, bakın burada ve burada bütün ilmeklerimizi bitirene kadar kesmelerimizi yapacağız arkadaşlar. Daha sonra örgümüzün diğer tarafının bağcık kısmı kalıyor. Bu aradaki ilmekleri örene kadar kesmelerimizi yapalım. Daha sonra beraber devam edelim. Şapkadaki kesmeleri yapmaya devam ediyoruz. Bakın arada e, ilmeklerimiz azaldı. Hatta şurada hiç ilmeğimiz kalmadı. Şimdi orayı da göstermek istiyorum ben. Bakın burada yine lastik için dört ilmeğimi yine kaydırma olarak ördüm. Arada kalan sık iğnelerimi ördüm. Şimdi yine kesme yerine geldim. Bir önceki ilmeği alıyorum. İşaretleyicimi çıkarıyorum.
Yine kesmeye devam ediyorum. Buradan da ilmeğimi geçiriyorum. Şimdi bu arada ilmeğim kalmadı. Şurası altı tane lastik olan yer. Burayı çıkarıyorum. Buradan bir tane ilmeğimi de alıp bakın yine tığımda dört ilmek var. Kesiyorum arkadaşlar. Buraya yine hemen ilmek belirleyicimi takıyorum. Bakın burada burası şapkamızın ön kısmı, altı lastikle devam etmiştik. Şu an orayı beşe düşürmüş olduk. Kalan beş ilmeğimi kaydırma olarak bir, iki, üç, dört. Evet, son ilmeğimi de kaydırma olarak örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen dönüyorum. Yine bir, iki, üç. Bakın burası kesme yerim. Dördüncü kaydırmamı yapıyorum. Burada beş tane ilmeğimiz kaldı. dört. Evet. Şimdi yine bir kesme yapmam lazım. Yine lastikten bir tane alıyorum. Beşinciyi örmeden bir ilmek belirleyicimi çıkarıyorum. iki. Evet, bir tane de buradan alıp hepsini birden kesiyorum arkadaşlar. Evet. Yine buraya ilmek belirleyicimi takıyorum. Hemen bu aradaki ilmeklerimi örüyorum. Bakın yine burada dört tane lastiğim var. Onu kaydırma olarak yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet. Şimdi burada bir adet daha, bakın şapkamızın formu bu şekilde. Şurada bir adet daha e, kesme yapacağız. Daha sonra kesmemiz bitecek. Sadece şapkamızın bağcığını öreceğiz. Bakın burada bir birleştirme yerimiz kaldı. Orayı da birleştirip daha sonra bağcığa devam edeceğiz. Evet, hemen bir zincir çekiyorum. Yine buradaki dört ilmeğimi kaydırma şeklinde örüyorum arkadaşlar. Biraz kaydırmaları yapmak zor oluyor. bir, iki, üç, dört. Evet. Şimdi aradaki sık iğnelerimi örüyorum. bir, iki, üç. Bakın ilmek belirleyicime gelene kadar, bir tane öncekine gelene kadar sık iğnelerimi ördüm. Bir öncekinden yine ilmeğimi alıyorum. İlmek belirleyicimi çıkarıyorum. Bunu alıyorum. Ve son bir ilmeğimi de buradan alıp şöyle hepsini birden kesiyorum bakın. Yine buraya işaretleyicimi takıyorum. Burada kalan ilmeklerimi örüyorum. Burada iki tane kaldı şu anda. Evet. Biz buraya artık bakın birleştirmiş olduk arkadaşlar. Buradan sonra bir tane dönüyorum. Bu arayı tamamen burayla birleştirene kadar bir, iki, bakın hemen bu ikiyi örmeden, çünkü ilmek kalmadı. Bu önündekini alıyorum. Yine burayı alıyorum. Bütün ilmeklerimizi bitirmiş oluyoruz. Bakın. Yine bir kesme yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bakın. Evet. Burası şapkamızın şuradaki bakın köşe kısmı. Yine buraya işaretleyicimi takıyorum. Hemen sıradaki bir, iki, Bakın şu arayı kalan dört taneyi yine bir, iki, üç, dört taneyi kaydırma şeklinde yapacağım. Çünkü burası bağcık yeri olacak. bir, buradan bağcığımızın diğer ucunu yapacağız. iki, üç, son kaydırmamı da yapıyorum. dört. Evet. Bir tane zincir çekiyorum. Evet, bakın buradaki ilmeklerimizi tamamen bitirmiş olduk. Burayı bir hizaya getirdik. Artık bundan sonra şapkamızın bağcığını yapacağız arkadaşlar. Kesme işlemlerimizi bitirmiş olduk. Evet. Bakın burayı tamamen dümdüz yapmış olduk. Bakın buradaki bütün ilmeklerimizi bitirdik. Şimdi bundan sonra sadece dört tane kaydırma yaparak bağcığımızı oluşturacağız. bir, iki, üç, dört. Evet. Tekrar bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. Yine örgümün arka kanatlarından, ön loblardan değil, kaydırma olarak bağcığımı yapıyorum. bir, iki, dört ilmek örüyoruz. Şapkamızı bitirdik. Sadece bağcık kısmı kaldı. Diğer bağcığımızı örüyoruz. Öbür taraftaki bağcığımızı zaten başlangıçta örmüştük. Burası da şapkamızın diğer tarafının bağcığı arkadaşlar. Evet. Dördüncü ilmeğimi de alıyorum. Kaydırma yaparak, evet. Bakın burası yine dediğim gibi dört tane lastiğimiz bağcığımızı oluşturmak için örgümüzün sonuna kadar devam etti. Evet, şimdi sadece birer zincir çekiyoruz sıra sonlarında. Örgümüzü çevirerek bağcığımızı kaydırmayla dört ilmeğimizi örerek oluşturuyoruz arkadaşlar. Diğer bağcığınızın uzunluğu ne kadarsa buradaki bağcığınızı da o ölçüye gelene kadar ölçeceksiniz, öreceksiniz. Daha sonra şapkamızı bitirmiş oluyoruz. Evet.
Evet. Bağcığımızı örelim. Diğerinin uzunluğu ne kadarsa şapkamızı bitirdik arkadaşlar. Bağcığımızı örelim. Daha sonra örgümüzün bitmiş haliyle görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bağcığımı ördüm. Diğer bağcığımın uzunluğu kadar şapkamızı bitirmiş olduk. Evet, çok güzel ve kolay bir çalışma oldu. Umarım siz de e, beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde yapmış olduğum çalışmalardan haberdar olmak için de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı kanalıma bekliyorum. Hepimize kolay gelsin arkadaşlar.